Tanma sen gidince ben hep ağladım Ne yaz tuttum ne de kara bağladım Bir gerçeği geç de olsa ağladım. Kaderimdir dedim Üzülmedim ki, üzülmedim ki Kaderimdir dedim, üzülmedim ki Üzülmedim ki dedim üzülmedim ki Aşk gülümü sulamadan kuruttum Ben gönlümü sazım ile avuttum Aşk gülümü sulamadan kuruttum Ben gönlümü sazım ile avuttum inan ki ismini bile unuttum kaderimdir dedim Üzülmedim ki, üzülmedim ki Kaderimdir dedim, üzülmedim ki Üzülmedim ki, üzülmedim ki Kaderimdir dedim